Evet, yeni videodan selam. Bugün bedava beleş mega kutu açıyoruz sizinle. Ee, bunu yapması çok basit zaten aslında. Gördüğünüz gibi her bin kupada bir bedava mega kutu veriyor. seksen taş vermenize gerek yok. Açtım hızlıca ben. beş yazdı şansıma. Geçen videomuzda dokuz yazmıştık. Türkiye rekoru kırmıştık. Dünyada da bir, çok fazla olan bir olay değil. Çok nadir bir şey. O videomuzu da kartlardan izleyebilirsiniz. Gale verdi, güzel. Lou verdi. Tamam, güzel. İstediğim karakterler çıktı. Yanımda da Barik var dediğim gibi dostum. Kanalın ortaklarından biri kendisi. V D Raven kulüpteki. Ee, kulüp davet linki açıklamada ve kanalın hakkında bölümünde var. İsterseniz gelebilirsiniz. Videolara çıkma şansı elde edersiniz. Ve yüz abonede bütün kanal üyelerine özel teşekkür edeceğim bir video olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.
Burning bridges to the ground.